Ne kadar da güzel bir gün. Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmış.
Ablacım bak dilenci değilim, bir liran var mı? Kolumu yaptıracağım da.
Abla iki lira versene. Ne bu tırnaklara manikür yaptıracağım.
S**mişim parasına, elim acıdı.
Çok üzgünüm. Gerçekten şu an üzerimde hiçbir şey yok.
O zaman üzerindekiler ne? Şimdi paranı bize ver.
Hemen bırak kızı, geldi tır... Pardon, geldi başka.
Bu kahramanı oynamaya çalışan at ağzı da kim? Umarım birazdan başına geleceklerin farkındasındır. Tırrekmiş. Benim nerem tırrek? Bir lira versene.
Ya ablacım sokağın içinden geçiyordum. Şimdi senin yüzünden treklerin içinden geçeceğim. Hadi yiyorsa gelin.
これだから厄介なのだ。血のつながりというもの。
Ya kanka Allah aşkına bir lira vermemek için girdiğin şu triplere bak.
Yo oğlum, ne tribine giriyormuşum ya.
Pekala, sanırım bu işi kibar yollardan halledeceğiz.
Başkan kibarlık anlayışında mizahın gibi. Yok ulan. Ulan başkan senden ne boss adamsın. Evvel zaman içinde bir başkan varmış. Ve bu başkan ata binmeye bayılırmış. Sonra bir gün ata binmiş ve bayılmış. Başkan, başkan iyi misin? Başkanın gotu kırıldı.
Benim için bunu yaptığına inanamıyorum.
Ne demek balım? Hadi şimdi sökül paralar.